Merhaba Beren, ne yemek yapacaksın? Ne pişiriyorsun orada? O ne kızım? Hı, Berencim? Tavuk. Sıcak değil mi? Elini değdirme, yanarsın. <laughs>
Sıcak.
Evet, birazcık sıcak. Bak, bebeğin önünde yemek bekliyor. Hadi yedir artık. Hadi yedir bakalım yemeğini. <laughs>
Sıcak.
Sıcak mı? Değme o zaman eline. Beren, içecek olarak ne istiyor bebeğim? Çay mı, süt mü? Ne içmek istiyor? Bebeğine sordun mu?
Süt.
Süt. Tamam, süt de yap. <clears throat> Pişti mi?
Bebek.
Bebeğin kafası öbür tarafa dönmüş.
Bebek.
Ben onu çevireyim dur. Yanlışlıkla döndürmüşüm. Hah. Ay. Hı, oldu tamam. Hadi yedir şimdi.
Bebek.
Yedi mi?
Bebek.
Bebek yemeğini yedi mi?
Bebek.
Karnı doydu mu sence?
Bebek.
Beren?
Bebek. Bebek. Bebek.
Evet, orada bebeğim var. Hadi süt de içir azıcık. <clears throat> Evet. <laughs> Yedi mi? Ama o süt değil ki. Patates mi istemiş canı? Tamam. Hadi bana öpücük gönder. Bay bay de. Öpücük gönder. Bay bay. Ne oldu? Baba mı geldi? <laughs> Tamam hadi. <laughs>